Hepinize merhaba ben sana değerli mi değerli ben Yavuz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Hide and Seek yani saklambaç oynuyoruz ama küçültmeli saklambaç. Şimdi biraz oynadığımızda oyunun mantığını anlayacaksınız. Bu adam zaten küçük lan. Şimdi arkadaşlar oyuna gireceğiz ve küçülterek inşallah evet gizlenici çıktım yani ebe seçilmedim kısacası yani Türk tabiriyle. Şimdi ben arkadaşlar küçüleceğim 14 saniye sonra ve küçülerek evde saklanmaya çalışacağım. Her zaman değişik değişik haritalar olacak. Ebe ise birini ya bizi yakalamaya... Aa, küçülebiliyormuşum lan. Arkadaşlar bakın şimdi bak nereye gireceğim. Tamam şuraya girdim ama burası çok riskli bir yer. Aa, iki tane ebe var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben de şu nerede dursam lan. Saklanmamız lazım. Şimdi onlar bizi kovalayacaklar. Kovalayacaklar ama güzel saklanmamız lazım. Nereye saklansak lan? Burada hala gelmediler ha. Allah başladı arkadaşlar bir tanesi. Bunlar böyle sırayla başlıyorlar muhtemelen. Onlar zaten çok uzakta. Biz hatta burada arkadaşlar büyüyünce daha çok böyle risk puanı tarzında bir şey var. Onu kazanıyoruz. Aa, kız da başladı. Aa bakın bu arada arkadaşlar Robux aldım. Robux çekilişimiz var. Robux keyfimize katılmak için yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmak, sonra kullanıcı adınızı yorumlara yazmak ve Play Game Pass yapmak olacaktır arkadaşlar. 50 Robux çekilişimiz var. Onu da zaten başta belirttiğim gibi hem yorumlardan hem de açıklama kısmından şartlarımıza ulaşabilirsiniz. Oğlum çok iyi yerde saklandım lan çamaşır sepetinde. Biraz da şöyle abi yalnız bir çok iyi yerde değilim ama görmedi arkadaşlar bayağı iyi. Neyse ben biraz riske atıp buradan çıkacağım arkadaşlar. Nasıl olsa görmedi bizi. 6 tane saklanan var. Bunlar gerçekten çok çok iyi oynamıyorlar demek ki ya. Allah belanı, çocuk geliyor ama. Aa, arkaya geçtiğim zaman beni nasıl bulacaklar ki? Ciddiyle diyorum arkadaşlar, beni bulmaları şu anda çok zor. Abi dur biraz şöyle kenara geçelim. Bence buradan beni bulamazlar ama ben tabii ki de her zamanki gibi normal bir oyuncu olmadığım için diplerine gideceğim. Allah! Nasıl atladım gördünüz mü? Abi. İşe aşağıya atlamazlar. Aa yok. Biz arkadaşlar gelin bahçeye çıkalım. Bunlar galiba bir şey yapmayacak. Arkadaşlar ben bunlara yakın durduğumda bana bir puan tarzı bir şey geliyor. Risk puanı. Gördüğünüz gibi şimdi 5 para 5 XRP geliyor. Her seferinde gelmiyor ama bunlar bu arada arkadaşlar hiç iyi oynayamadılar. Zaten 6 tane saklanan var diye biliyorum ve hiç kimseyi yakalayamadılar. Ben arkadaşlar siz videodan önce beni görseniz var ya takır takır yakalıyordum. Allah. Ya ben burada böyle şey dolaşsam da ki beni yakalayamayacaklar. Oğlum dışarı çıkıp şimdi bir anda... Ha, bir kişi yakalamışlar galiba. Evet bir kişiyi yakalamışlar galiba. Hala 6 saklanan var ama bir kişi daha doğdu ya da oyuna yeni girdi da olabilir. Bu el çok kolaydı ya. Burada arkadaşlar Robux'lar ıslık çal.
Allah, ıslığa doğru geliyorlar. Islığa doğru geliyorlar. <laughs> Gördüğünüz gibi arayıcı mı? Ben arayıcı değildim oğlum. Ben arayıcı değildim ve beni gösterdi. Muhtemelen bu oyun birazcık baktı. 16 saniye sonra yeni haritamıza geçeceğiz arkadaşlar. Bir kere de ben şey olayım da size şunu göstermek istiyorum. Yani ne kadar profesyonelim. Burada da bir tane parkur var. Aa lan. Tuş niye önceden basıyor? Tuş önceden basıyor. Bu oyunun herhalde bir kuralıdır. Gizlemek. Gizlenmek arkadaşlar. Ben yine gizleniyorum. %20 şansım var. Çocuk nerede? Aşağıda o. Ha, iki kişi seçildi. Bu arada arkadaşlar bu Murder Mystery'nin haritası değil mi lan? Murder Mystery'nin haritasını çalmışlar. Oyun haritası çalmışlar lan. <laughs> Abi ben nereye saklanacağım? Hiçbir yer bulamadım. Vallahi hiçbir yer bulamadım. Abi yemin ederim hiçbir yer bulamadım ve şimdi koşuyorum. Bir yere saklanmam lazım bu arada çünkü illa buraya gelirler ya. Şu banyoya girsek belki banyoda güzel bir şey vardır. O bana güzel bir risk puanı veriyor, demek ki yakındalar. Oo lan 4 kişi kaldı lan. Baksana ne kadar hızlı yakaladılar. Bunlar arkadaşlar bayağı iyi demek. Koş. Koş baba. Biraz şu tarafa ve arkasına geçtim. Tam tam çok iyi yerdeyim. Burada kalırsam muhtemelen beni yakalayamazlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradalar. <laughs> Az önce buradalardı da tam gelmediler yani. Bak. Bak bak orada dolaşıyorlar arkadaşlar. Hatta ben büyüyeyim mi? Oha büyüdüm, vallahi büyüdüm. Gelsinler küçüleceğim. Allah, gördü mü? <laughs> Gelmedi. Ben adamlarla dalga geçiyorum ama farkında değiller. Baksana zıplıyorum. Risk puanı vermiyor ama. Büyüyünce daha mı çok risk puanı veriyor? Aa evet. Büyüyünce daha çok risk puanı veriyor. Ben yine büyüdüm. Burada bekliyorum. Bir tane çocuk oyundan çıktı bu arada. Gayet iyi ya. Ve evet arkadaşlar bu turda kazanmış bulunmaktayım. O arkadaşlar ben bu arada bu oyun o kadar zor değilmiş yani, ya da insanlar oyunu çok iyi oynayamıyor, ne bileyim. Sanki ben daha iyiyim. <laughs> İlk kez bir oyunda iyi olduktan sonra bendir arkadaşlar. Burada davet edince 10 tane takviye kazanıyorsun. Biraz da size dükkan bölümünü... Aa lan. 4 tane döndürme hakkım varmış. Döndürelim bakalım, belki bir şey verir. Bu ne lan? Ekstra sağlık ha, özel tur. Özel tur diye bir şey de varmış. Ha, ekstra sağlık. Bak ben yine gizleniyorum ya. Bu da Murder Mystery haritası. Acaba aynı yapımcının şeyi mi, oyunu mu? Aa dur lan. Şunun içine girersem abi sakla.
Ay hiç iyi yerde değilim biliyor musunuz? Şu ağacın arkasına geçeyim. Çünkü şu... Aa, çeviremiyorum lan. Çok çeviremiyorum. Ekstra daralma. He, daha çok arkadaşlar küçülüyorum normale göre. Daha ne kadar küçülebilirim ki? Anam, birisini yakaladılar hemen. Ben gördüğünüz gibi bu arada bayağı şey puanı alıyorum. Şu kız da oynamıyor herhalde. Allah oynuyormuş. Neyse ben dayıyla dalga geçerek oynayacağım. Aa, parayı aldım. Abi arkasından koşuyorum. Şöyle büyüyünce para veriyor değil mi? Aynen. Büyüyünce bakın hayatta olan ölü diye bir şey veriyor arkadaşlar. Risk puanı gibi bir şey aslında. Bir tane Titanic oyunu vardı. Bilenler bilir muhtemelen. Titanic oyununda böyle bir risk puanı vardı. Böyle ne kadar suya yakın olursanız öleceğiniz için size bir para veriyordu. Bunda da para veriyor galiba. Ona 5 kişi kaldı ve 4 kişi kalıyor zaman. Şurada çocuk yakalanacak. Oğlum ben öyle geziyorum yani abi. Beni hiç yakalayamıyorlar ki. Abi ben şu rafa çıksam var ya. Aa, çıktım. Şimdi küçük. <laughs> Bayağı iyi geldim. Burada troll yapsak mı arkadaşlar acaba? Harbi troll yapsak mı? Bize yakın birisine yapalım trolü. Buna ne yapalım? Dondurabiliyormuşuz. Dur. Bu çocuk da değil. Ne yapabiliriz lan troll? Şu anda troll yapabiliyorum bu arada. Bu çocuğu dondurayım mı? Arkadaşlar şimdi bu çocuğu donduracağım. Hazır mısınız? Dur öbürünü dondurayım bak onu. Hayır hayır dur. Abi ben neredeyim bu arada? Allah belanı. Hayır hayır. Abi çok saçma öldüm ya şu şeylere bakın. Neyse arkadaşlar zaten oyuna bakıyordum da. Neyse sıkıntı yok. Aa, gördüğünüz gibi ben de yakalayıcı oldum. Şimdi iki kişi kalmış. Ben onları nasıl yakalıyorum izleyin. Abi ya orada şey yapmam lazımdı. Yapmadım. Aa dur, bunun altında olabilir mi? Olabilir bu arada. Burada da değil. Nerede oğlum bunlar? Şu içerilere bakmamışlardır ama kesin. Burada kutu arkası, kapı arkası. Oğlum nerede bunlar? Harbi vallahi bir kişi var ve onu da bulamadık. Abi harbiden yok ya. Bir tane çocuk öyle iyi saklanmış ki vallahi bulamıyoruz. Yani her zaman böyle bir kişi kalıyor ya. O çocuğun yerini göster diyebilirdim aslında da neyse önceden. Bir yer daha oynayalım bakalım, bu sefer haritayı biz oynayalım ya. Hapishane lan, hapishane çok sarar bu arada arkadaşlar bence. Şurada hızlıca döndürelim. Şu oyun süresi ne kadar uzun. Şu girme süresi. Oyun gerçekten çok hızlı bir oyun. Hızlı hızlı döndürelim. Artı 2 hız. Ah be, kayma verse belki dalga geçerdik. Oyun kartı öne çıkanlar, paketler. He, 49 Robux'a güzel. Aa, arayıcı. Evet arkadaşlar artık şimdi ben arkadaşlar bunları bulmaya çalışacağım. İzleyin arkadaşlar. Bakın oyunu kazanıyorum şimdi. 15 saniyemiz var.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımı severseniz, videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok sevinirim. Algoritma için abone olmak ve like atmak gerçekten benim için büyük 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 destek sahibi ve evet bu da arayıcı ha. İki kişi olduk. Aa, kızı gördüm bile. <laughs> Hemen vurdum. Affetmem arkadaşlar. Bunun içinde birisi yok. Bunun içinde birisi yine yok. Arkasında yok, yine yok. Şuraya kesin biri gitmiştir aga. Yoksa gitmemiş mi? Oo, bunlar kötü saklanmamış. Bunların altında da yok. Güzel ya, ilk katta çok yok gibi. Şimdi şu sinema salonu falan var. Oralara bir bakmamız lazım. O çocuk şuraya baksın. Arkadaşlar buralarda bu sefer iyi saklanmışlar gerçekten. Bu sefer iyi saklanmışlar. Ama bize iyi saklanmak yaramaz arkadaşlar. Şimdi yani ben her türlü bulacağım bunları. Olmazsa yandan şeyi satın alacağım ve öyle bulacağım arkadaşlar. Aa, oğlum buraya da mı kimse saklanmıyor? Bunlar neredeler? Üst kattalar herhalde. Arkadaşlar bunlar üst kattalar. Yerini göster diyeyim. Aa, diyemiyorum lan. Ha, X'e basmam lazım. X'e basıp yerini göster diyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Vallahi dedim. Aha. Aa, oğlum üçü de alt katta mı? Üçü de nasıl alt katta lan? Arkada. Aa, gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Ay, vurdum. <laughs> Vallahi vurduk. Bir kişi daha var demek ki alt katta arkadaşlar. Biz alt kattakini nasıl göremedik? Allah Allah. Tam ucunda mı lan acaba? Vallahi göremedik ya. Buralarda bir yerde ama adam. Ay, çocuk mudur adam mıdır artık? Aa, vallahi gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Kaçamazsın. Vurun lan şunu. Lan kaçıyor herif. Vursanıza bir tane. Ha. O iki kişi kaldı. Bir tanesi de şu yandaydı sanki ya. Evet, bir tanesi de yandaydı arkadaşlar. Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Şu kapı açılmıyor değil mi? Oğlum o çocuk nerede ya? 25 saniye kaldı. İçinde değil. Üstünde mi? Üstünde de değil. Vallahi helal olsun, öyle bir saklanmış ki çocuk yani. İki kişi kaldı. Bir tanesi üstteydi sanki ya. Sadece bende mi gözüktü acaba? Onu merak ediyorum. Ben şimdi bu 9 Robux'a satın aldım ya. Sadece bende mi gözüktü onu merak ediyorum. Videomuz kaç dakika olmuş? 12 dakika. Bir el daha girebiliriz. Arayıcı en iyi gizleyici. Ha, en iyi arayıcı bu mu seçilmiş? 4 öldürme ha. Öbürü de en iyi şey seçilmiş. Evimi seçelim arkadaşlar. Ofisi seçelim. Evde zaten oynadık birlikte sizlerle. Dur şuradaki parkuru yapalım ya.
Evet, şu parkuru yapalım da. Aa, bana yine iki tane döndürme verdi lan. Abi ha, muz kabuğu, muz kabuğu. Dur, çok çok iyi. Artık troll yapabileceğiz muhtemelen. Ben aynen gizleyici olayım ben, koş. Hemen bir yere saklanıp troll yapmayı deniyorum. Şu anda muz kabuğu geldi. Hiç Robux harcamadan muz... Ne oldu oğlum? Arkadaşlar az önceki adam oyundan çıktığı için muhtemelen şey yaptı ve yine aynı haritadayız. Neyse sıkıntı yok. Ben zaten şimdi troll yapacağım. Ben az önce nereye saklanmıştım ya? Nereye saklandığımı da unuttum, biliyor musunuz mu? Aa lan dur, şurası çok iyiye benziyor. Oha vallahi çok iyi yere saklandım. Şimdi arkadaşlar şurada trolle tıklıyoruz ve nasıl lan? Oğlum benim muz kabuğum... Aa var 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 var. <laughs> Düşürdüm gördüğünüz gibi. He arkadaşlar buz kabuğum, 4 tane muz kabuğum var şu anda. İstediğim gibi düşürebilirim. Şu anda zaten 2 tane şey var. O, mesela bu çocuğu <laughs> böyle yere oturtabiliyorum. Ben de arkasındayım bu arada. Gözüküyor mu? Oha gözüküyor lan. Çocuk lan kalkamıyor. Çocuk başaramadı arkadaşlar, kalkamadı. Dur bir kere daha düşüreyim de şu çocuk kaçsın. Dur öbürünü de düşürelim. Aha. Oyuncu troll ah be, bu çocuk yakalandı. Bu da eğlenceli ha, böyle troll yapmak. Ve şu çocuk kaysın. Birkaç... Ah! <laughs> Allah belanı, bana mı sıkıyor? Ya abi bu çocuk yerime belli etti. Lan yürü git, benim yerime niye belli ediyorsun? Abi benim yerime belli ettiler ya. Bu sayılmaz arkadaşlar. Çocuk gelmiş yanıma bekliyor. Ya arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Aslında olur da. Ya maalesef bu bölümden sonra videoyu kapatalım. Bayağı uzun video oldu. Dediğim gibi Robux çekilişime katılmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Sizlere Robux dağıtmaya başlayacağım. <laughs> Gördüm bir şey çünkü orada. Bunun arkasına yeniden biri saklanmış mıdır? Yok. Şunun arkasına ben saklanmıştım. Ona oraya saklanır mı? Arkaya acaba nasıl atışıyor? Ben onu merak ettim bir tık. Burada kimse yok muhtemelen ya. O kadar bakmışlar. Herhalde yoktur yani. Ha dışarıda olabilir. Biz ona biraz bakmadık. Harbi lan, dışarıda bir yer şunun içindedir. Yok orada da değil. Bu aa gördüm. Gitti. <laughs> Bir kişi daha kaldı ve iki kişi kaldı lan sadece. Çok çok kişi kalmadı arkadaşlar. Şurada. Nerede oğlum? Ha burada olabilirler. Şu çekmecenin arasına mı girdiler acaba? Biz bir dışarıya çıkalım. Ah be, 20 saniye kaldı. Muhtemelen bulamayacağız. Bir kişi kaldı yine ya. Bir kişi çok çok iyi saklanıyor. Onu bulamayacağız arkadaşlar. Geçmiş olsun. Ağacın tepesine falan. Abi yok arkadaşlar, gitti.
Şimdi bir de vuruyormuşum. Mini tüfek varmış C'de. O 99 Robux. Evet YEP ailesi, bugün sizler Allah. Bugün siz arkadaşlar böyle kaldı, yapacak bir şey yok. YEP ailesi, bugün sizlerle birlikte çok çok eğlenceli bir hide and seek, yani saklambaç oyunu oynadık. Oyunda küçülerek eveleyicilerden kaçmaya çalıştık. Sonra da görüşmek üzere YEP ailesi. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Çok çok sevinirim. Sonra görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın YEP ailesi. Görüşürüz.